Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere bu güzel oyaların fiyatlarını belirtmek istiyorum. Koyduğum fiyatlar arkadaşlar tamamen kendi fiyatlarımdır. Şimdi bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz dilerseniz istediğiniz fiyatı koyabilirsiniz. Kendi emeğinizin karşılığını arkadaşlar. Şimdi ben bunları paylaşmak istiyorum sizlere. Bakın şöyle bir yazmam var. Şöyle göstermek istiyorum. Kenarları ve ortası desenli bir yazma. Ona da yapmış olduğum oyam şöyle göstermek istiyorum. Bunu arkadaşlar sekiz yüz T L'den yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir tane zil oyası var arkadaşlar. Onun da yazması bu şekilde. Kenarları ve ortası desenlidir. Ona da yaptığım şöyle bir zil oyam var arkadaşlar. Bunu da yedi yüz T L'den yapıp satabilirsiniz. Yine burada ana rengi lila olan bir yazmam var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunun da arkadaşlar kenarları desenli, ortası boş bir yazma. Ona da yapmış olduğum oyam şöyle. Bunu da arkadaşlar yedi yüz T L'den satabilirsiniz. Yine böyle kırmızı, ortası boş, kenarları desenli bir yazmam. Onun da arkadaşlar oyası bu şekilde. Bu kalpli olan yerleri mekiktir arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten şahane bir duruşu var. Bunu da arkadaşlar beş yüz T L'den satabilirsiniz. Yine böyle kelebek oyam var. Bunun da arkadaşlar ortası boş, kenarları boş olan bir sade yazmam var. Ona da yapmış olduğum oyam şöyle göstermek istiyorum. Bunu da arkadaşlar yedi yüz T L'den satabilirsiniz. Bu gala oyasını arkadaşlar Oya Sanatı YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bunun da yazması koyu bir mavi, sade bir yazmam var arkadaşlar. Buna da gala çiçeği oyasını yapmışım.
Bunu arkadaşlar bin T L'den yapabilirsiniz. Bu işçilik isteyen bir oya. Şöyle bir tane daha oyam var. Bunun şu çimenleri arkadaşlar tığ, buraları da firkete, sade bir yazma. Bunu da altı yüz T L'den satabilirsiniz. Yine böyle turuncu bir yazmam var. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten efsane modeller arkadaşlar. Yazmalarıyla ve fiyat bilgileriyle birlikte şöyle buna da yapmış olduğum oyam bu şekilde. Yine bunu da beş yüz T L'den satabilirsiniz. Burada bir tane çatal oyam var arkadaşlar. Bunun da yazması sade düz renkte arkadaşlar. Ona da yapmış olduğum oyam şöyle göstermek istiyorum. Bunu da yedi yüz T L'den satabilirsiniz. Yine burada sade mor renginde bir yazmam var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu da yapmış olduğum modelim bu arkadaşlar. Bunu sekiz yüz liradan <clears throat> satabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada farklı bir kelebek oyam var. <clears throat> Şöyle göstermek istiyorum. Bunun da yazması arkadaşlar kenarları desenli, ortası desenli bir yazma. Ana rengi bebek mavisi arkadaşlar. Onu da yapmış olduğum motifim bu şekilde. Bunu da bin liradan satabilirsiniz. Yine burada bakın şeker pembesi bir yazmam var. Böyle ortası ve kenarları desenli bir yazma. Onun da kenarına yapmış olduğum oyam tığdır arkadaşlar. Bu şekilde. Yine bunu da yedi yüz liradan satabilirsiniz. Burada yine arkadaşlar mavi tonlarında bir yazmam var. Bu yazmamın kenarları desenli, ortası boş. Ona da yapmış olduğum boncuk oyası bu şekilde arkadaşlar. Ben bu modeli çok beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Şöyle bunu da beş yüz liradan satabilirsiniz. Burada arkadaşlar son yazmam süpürge oyası. Bu da sade düz yazma. Rengi fuşyadır. Ona da yapmış olduğum modelim böyle bir süpürge arkadaşlar.
Bunu da dokuz yüz T L'den satabilirsiniz. Söylediğim gibi arkadaşlar bunlar gerçekten benim koyduğum fiyatlardır. Siz kendiniz fiyatlarınızı belirleyip belirlediğiniz fiyatlarda satabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.